İkna gücü bütün güçlerin ana kaynağına dönüşür. Her şey bir kişinin başkalarını ikna edebilmesiyle ilintilenir. Peki en çok başkalarını ikna etmek zorunda olan kimdir? Yanlış Okumaların sponsoru Yemek Sepeti'nde indirim yağmuru devam ediyor. 9000'den fazla restorandaki %25 ile %50 arası üst limitsiz gerçek indirimlerden faydalanarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Siz de eğer hala Yemek Sepeti'ni denemediyseniz hemen Yemek Sepeti uygulamasını indirerek on binlerce indirimli menü fırsatını yakalayabilirsiniz. Muzaffer hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, çok iyiyim Yalın. Sen nasılsın?
Çok iyiyim ben de.
Sana bir şey soracağım.
Tamam.
Daş eki nedir biliyor musun?
Bilmiyorum valla.
Mesela yandaş deyince arkadaş değil.
<laughs>
Ben arkadaş kelimesine çok takılmıştım. Abimden öğrenmiştim. Arkadaş, arkanı yaslayabildiğin, arkanı verebildiğin, yani güven duyduğun kişiye deniyor. Fakat yandaş yanında olmana rağmen hiç de böyle iyi tınlamıyor. Arkadaşla başlayalım mı? Arkadaş nedir?
Şimdi Muzaffer, ben şöyle bir gözlem yapıyorum. Şimdi senle de mesela aynı gözlemi doğrulamış olduk. Biz senle aslında hiç doğrudan karşı karşıya gelmedik. Bizim birlikte karşı karşıya gelişimiz hep bir ekran önünden. Ve birbirimizi biz hemen sevdik. Daha ilk görüşmede sevdik ve birbirimize bir yandaşlıkla değil de bir arkadaşlıkla bağ kurduk. Şimdi bu mesele bazen insanın daha ilk görür görmez oluşturabildiği bir sıcaklıkla oluşabiliyor. Ve bu sıcaklıkta kişi karşı tarafı belki de ilk aşamada fark etmediği ama kendisinin sevgi pıtırcıklıklarını okşayan bir yaklaşımla karşılaştığı için böyle oluyor.
Ama şimdi buradan yani ilk görüşte aşka doğru evriliyor bu konuşma.
Mesela yok.
Dikkat edelim.
<laughs> Evrilmeyecek çünkü bunun yapısını sökmeye çalışacağım şimdi.
<laughs>
Şöyle diye düşünüyorum. Her insan kendinin biricik ve değerli olduğunu hissetmek istiyor. Neredeyse hepimiz bunu istiyoruz. Ve bununla karşılaşmamız için mutlaka aşırı şekilde övülmemiz, aşırı şekilde ne kadar değerli olduğumuzu duymamız gerekmiyor. Bunun için küçük nüanslar yeterli. Minik bakışlar, sözler arasındaki ufak anıştırmalar, minicik destek çıkmalar bunu hissettirebiliyor. Ve genellikle insanlar anonim ortamlarda, daha önce birbirlerini tanımadıkları, bilmedikleri bir çevrede karşılaştıkları insanlara karşı biliyorsun ki birazcık gardlı ve mesafeli dururlar. Çünkü kendilerinin bir değeri olduğunu düşünürler ama bu değerin onanıp onanmayacağını henüz bilmezler. Bazen de şöyle de düşünebilirler. Ben aşırı değerliyim. Bakalım benim aşırı değerli olduğumu fark edecekler mi? Bazen de şöyle düşünebilirler. Ben değersiz birisiyim. Umarım değersiz biri olduğumu anlamazlar.
Bu üç seferde de, üç tipolojide de ki hani çok geniş kat şeylerle böldüm aslında ama olsun, sadece böyle üç tipoloji varmış gibi düşünelim şimdilik. Üç tipolojide de insan karşısındaki kişi ya da kişilerden şunu bekler. Acaba benim değerli olduğuma ilişkin bir gönderme yapacak mı? En değersiz bulan kendisini kişiden başlayalım. Ona merhaba nasılsın demek bile ona değer verildiği anlamına gelecek. Bu yüzden karşısındaki kişi ona merhaba nasılsın dediğinde muhtemelen kendini değerli hissedecek ve karşı tarafa borçlandığını düşünecek. Bu yüzden de o da karşı tarafa muhtemelen borcunu ödemeye yönelik bir girişimde bulunacak. Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Burada birisinin rastgele, diğerinin de kendinin değerli bulunduğundan ötürü borçlandığı için karşı tarafa yaklaşmasıyla var olmayan bir sempati doğacak. Diyelim ki kişi kendini orta değerde buluyor ama yine tedirgin. Acaba beni değerli bulacaklar mı, bulmayacaklar mı? Bunda da merhaba karşı taraf için sıcaklığına bağlı olarak bir tepkime yaratacak. Mesela bazen şöyle oluyor. Merhaba gayet nazik şekilde söylenebiliyor fakat tınlama ve içine koyulduğu bağlam son derece itici olabiliyor. Tek bir merhabayla bile kişi kendisinin konulduğu konumu, kendisine nasıl yaklaşıldığını, tepeden mi bakıldığını, yoksa bir dostça hoş geldinle mi karşılandığını anlayabiliyor. Kendini çok değerli hissedenlerin ise şöyle bir sorunu olacak. Madem bu kadar değerliyim, bana neredeyse her merhaba bir hakaret. Bana neredeyse her dostça davranış benim büyüklüğüme bir küçültme operasyonu. Bu yüzden o da nereden kendisine bir iletişim gelirse gelsin bu iletişimi hep az bulacak. Diğer taraf kendini borçlu hissediyordu. Bu kişi kendini hep alacaklı görecek. Nasıl olur da bana bu kadar yaltaklanmadan konuşur? Nasıl olur da benimle iletişim kurmaya cüret edebilir? Dolayısıyla tek bir aynı hareket üç farklı tipolojide üç farklı tepki bulabiliyor. Ama arkadaşlık işteş bir fiil. Yani karşılıklı yapılması gereken bir şey. Bu yüzden de ne zaman arkadaş olabileceğimizi ileriye attığımız, ortaya attığımız tez ve ona karşı aldığımız karşılık bağlamında kurabiliyoruz. Çünkü dediğimiz gibi en az iki kişilik bir iş ve karşılıklı bir inşa. Fakat bunda da şöyle bir gariplik oluyor. Diyelim ki A kişisi arkadaşlık canlısı birisi, arkadaş canlısı.
Ve girişimleri o yapıyor. Merhaba, nasılsın? Ya da merhaba demesine de gerek yok. Bir topluluk içinde direkt lafa da başlayabilir. Ya gördünüz mü? Ne kadar da hoş bir yürüyüş oldu. Bunda bile bizim sizinle dost olmamız için hiçbir sakınca yok. Aksine dostluğun ortasından meseleye başlayabiliriz diye bir girişim var. Fakat bu girişimler bu üç farklı yanıtla karşılaştığı için yıllar içerisinde ve bazen büyüklenmeye çalışan, kendini alacaklı görenlerle karşılaştığı için bir süre sonra daha çekinik bir dost olma arzusu ileri sürecek, değil mi? Bunu şunun için söylüyorum. Bu yüzden çoğumuz gerçek arkadaşlıklarımızı ilkokul, ortaokul ve lisede buluruz. Çünkü henüz çok büyüklenmeye çalışanlar tarafından refüze edilmemişizdir. Hala dostluk için bir girişimde bulunduğumuzda karşı taraftan çok negatif geri bildirimler almamışızdır. Bu yüzden arkadaş olmak için daha hevesliyizdir, daha heyecanlıyızdır. Kişiler de henüz bu dönemlerde kendilerini ne çok büyük ne de çok küçük görme eğilimindedirler. Bu yüzden insanlar birbirlerine değer olarak, özdeğer olarak bana kalırsa daha yakındır. Bu dönemde arkadaşlık temelleri sağlam atılabilir gibi geliyor bana.
Peki üçüncü tip olanlar, yani alacaklı hissedenler hiç karşına çıktı mı? Ne yapıyorsun sen?
Çok.
Belli ki merhaba demiyorsun onlara.
<laughs> Haklısın. Çok ilginç bak, bu da şöyle. Benim arkadaş canlısı olup olmadığım konusunda kendi kafamda da bazı soru işaretlerim var. Bana bazen kendim çok arkadaş canlısı gelirken bazen de hiç arkadaş canlısı gelmiyorum. Şundan kaynaklandığını düşünüyorum. Dönemlere göre tabii insan değişiyor, sen de biliyorsun. Uzun süre popüler bir çocuktum. Herkes tarafından sevilen, işte bir sınıfa girdiğimde yalın yalın denilen birisi oluyordum. Sonra 2 yıl sonra sınıfta kimseyle konuşmayan bir kişiye dönüşebiliyordum. Şöyle oluyordu Muzaffer. O dönem, o yıl veya o birkaç yıl kafamda ne varsa ben o kişiye dönüşüyordum. Şunu kastediyorum. Kafamdaki kişi şuysa, ben bu yıl şu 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 makaleyi yazacağım, şu kitabı yazacağım diyelim ki. Veya ortaokuldayım diyelim. Bu sömestr kendimle ilgili şu sorunu çözeceğim ya da Nobel almış bütün yazarların kitaplarını okuyacağım. Bir hedef koydum diyelim ki. Bana net bir hedef koyduğumda arkadaşlarımın tümü engel olarak görünmeye başlar. Bu yüzden benle ne zaman bir arkadaşım buluşmak istese, konuşmak istese bendeki şöyle bir alarm uyandırır. Eyvah, benim projeme engel olacak.
Benim bugün okuma yapmam lazım, çalışmam lazım. Beni dışarıya çağırarak beni engelleyecek. Şimdi burası çok ilginç. Engel sözcüğü negatif bir sözcük ya.
Hem de nasıl?
Negatif bir sözcük olduğu için başta çok sevdiğin, canın ciğerin olan o arkadaşın senin kendi kafanda inşa ettiğin o olumsuz sözcükle biraz hemhal olmaya başlıyor, onunla karışmaya başlıyor. Ve Pavlov deneyi gibi artık arkadaşın aklına geldiğinde engel sözcüğü senin aklına gelir oluyor. Böylece önce onları nazikçe ya bugün gelmesem olur mu? Ya bugün işim var, bugün size katılamayacağım derken bir süre sonra bana tekrar engel çıkaracak. Beni tekrar engelleyecek diye baştan bir set kurma mümkün oluyordu benim için. Benim bazı arkadaşlarımla ilişkimde şöyle olduğunu biliyorum. Özellikle <laughs> yüksek lisansta olmuş olabilir. Çünkü yüksek lisanstayken birinci dönemle ikinci dönem arasında kendi davranış kalıbım arasında çok ciddi bir farklılık oluşmuştu. İlk dönem çok popüler bir çocuktum. İşte herkesle konuşan, ha ha hi, hi, yani müthiş böyle yani. Benim çevremde bir oluşum. İkinci dönem bir hacimli makale yazmaya karar verdiğim için ders çıkışları hemen kütüphaneye kaçıyordum. Üstelik o dönemde zaten timde de çalışıyordum ama okulda olduğum günler hemen kütüphaneye gidiyordum. Sosyalleşme sıfır ve insanlar benimle iletişim kurduğunda onunla geriye cevap vermek istemiyordum ki mesele uzamasın. Böylece ikinci dönem bence insanlar bir şaşkınlığa uğradı. Yani Yalın'a ne olmuş olabilir? Demişlerdir bunu eminim yani. Bir yüzleşme olmadı çünkü yüzleşme olması için gerekli zamanı vermedim. Ama çok samimi olduğum ve benim çok popüler olduğum bir ortamdan tamamıyla bütünüyle çekildiğim bir alana dönüşmüştü. Şimdi dolayısıyla şunu söylemek isterim. Ben de muhtemelen yaşamım boyunca benimle arkadaş olanları zaman zaman şaşırttım. Ben de zaman zaman şaşırdım. Benim tipolojim anlattıklarım bu üçlüden biraz daha farklı gördüğün gibi. Benim kafamdaki büyük projeyle etrafımdakilerin uyum sağlayıp sağlamaması üzerineydi. Şimdi 2017'den beri iyi bu konuda bayağı yol aldım diyebilirim. 2017'den beri dışa dönük dönemimdeyim. Herhalde uzun süre böyle gider. Çünkü artık majör proje üretme konusunda eskisi kadar hevesli değilim. Veya projelere sadık kalma konusunda eskisi kadar hevesli değilim. O yüzden hayatı daha çok anlık yaşıyorum ve anlık yaşanan hayatta dostların, arkadaşların yerleri benim için genişliyor. Bu yüzden daha önce şöyle diyebilirim, her zaman çok tanıdığım kişi oluyordu. Şu an tanıdığım kişi sayısının en maksimize olduğu dönemdeyim ve tanıdığım kişilerin tabii hepsiyle dostluk ve arkadaşlık ilişkisi geliştirilmiyor. Mesela seninle özel bir durumumuz var. Seni daha kayırıyorum, daha fazla seviyorum. Seni arkadaş olarak görüyorum. Nedenine gelince Demin bu konuştuğumuz üçlemedeki bazı yerlere karşılıklı olarak denk geldiğimizi düşünüyorum. Yani birbirimize senle daha ilk buluşmadan itibaren ne büyüklendik, ne birbirimizi olduğumuzdan başkası gibi görmeye çalıştık, ne kendimizi öyle göstermeye çalıştık. Ve karşılıklı olarak birbirimizi hiç bu konuda iteklemediğimiz için birbirimize ellerimiz açık olarak geldik ve ortaya bir sevgi çıktı. Şimdi bu arkadaşlık meselesinde şöyle denir. Güçlü adamın dostu olmaz denir. Biliyor musun bu şey bile? Daha doğrusu hem iki versiyonu var bunun.
Bilmez miyim?
Güçlü adamın dostu olmaz, güçlü adamdan dost olmaz. İki tane versiyon var. Bence ikisinde de açıklayıcılık payı var. Birincisi senin bu sorduğun yandaş meselesiyle ilgili. Güçlü insan her zaman şundan şüphe ediyor. Ben öyle birisi değilim bu arada. Hani kendimi güçlü olarak falan da addetmiyorum. Teorik konuşuyoruz yani. Güçlü insan şunu düşünüyor. Param için mi benimle konuşuyor? İktidarım olduğu için mi benimle konuşuyor? Ünlü olduğum için mi benimle konuşuyor? Network'üm güçlü diye mi benimle konuşuyor? Sayısız şüphelenebileceği şey var. Ve bu yüzden herkesten alacaklı, herkese borç yazmış. Çünkü kafasında şöyle düşünüyor. Benim şu imkanımı kullanmak istiyor. Benim şu imkanımı kullanacak. Benim şuyumdan yararlanmak istiyor. İlk gelen, kendisiyle ilk tanışan veya bir süredir tanışmış olan her kişiye arkadaş değil, potansiyel yandaş gözüyle bakıyor. Dolayısıyla arkadaşlık ilişkisi kurmada zorlanıyor. İkincisi de şu, güçlü insan görece muktedir olduğu için onunla arkadaşlık yapmaya gelen kişiye bugün iyi davranır, yarın ona büyüklenebilir. Veya sen çizgini aştın, sen kimsin tehdidini her zaman masada tutabilir. Bu yüzden de diğer taraf için de güçlü insandan arkadaş olmaz sözü de bence zaman zaman doğrulanabiliyor. Çünkü insanın hani başta konuşmuştuk ya şu değer meselesi, öz değer meselesi. Öz değer meselesi şöyle bir sakıncaya insanı götürebilir. Şundan söylüyorum. Öz değer dıştan onanmadıkça kendindeyken çok etkili olan bir şey değil. Aksine başa bela olabilir. Neden? Demin de konuşmuştuk. Diyelim ki benim öz değerim çok yüksek ve ben de bu değerin böyle olduğuna eminim. O zaman benim kendime biçtiğim değeri dışarıdan görmediğim her aşamada dışarısıyla çatışmaya başlıyorum. Mesela bak benim çok sevdiğim, bir zamanlar en azından, bir zamanlar çok sevdiğim bir profesör arkadaşım vardı. Şimdi tanışığız ama o kadar sevmiyorum onu artık. Ama eskiden çok sevdiğim birisiydi. Aramızda bu arada bir şey geçmedi. Yani bir olumsuzluk, tek bir olay falan değil. Bir süreç. Yani böyle süreç. Kendisini hayatı boyunca şuralarda gördü. Ama herkes onun şuralarda olduğunu düşündü.
Bu aradaki farkı yıllar boyunca millete büyüklenerek kapatma girişimine başvurmuştu. Birisiyle mi karşılaştı? Ben şöyleyim, ben böyleyim, şuranın danışmanıyım, buranın eğitmeniyim, oranın osuyum, buranın busuyum. Ve ben şimdi onu yakından tanıdığım için içinde bayağı bir abartma ve yalan da olurdu. Ve bu abartmalar ve yalanlar karşı tarafı ablukaya alıp onunla hiçbir empati kurmadan kendine ilişkin bütün övgüleri boca ettiğinde karşı tarafta da hep amma sallıyor izlenimini yaratırdı. Bu yüzden kendi özdeğeri gerçekten yüksek olan ve bunda haklı da olan ama özdeğerin dışarıya şak diye çıkmamasından ötürü o değeri popüler bir figür olmadığı için karşı tarafa direkt aktaramayan bu profesör o aradaki mevcut boşluğu hep insanları ikna ederek kapatmaya çalıştığı için kendinin ne kadar değerli olduğunu anlatmaktan başka hiçbir şey konuşamaz oldu. Ve bu yüzden de ömrü boyunca bence itildi, kakıldı ve bu durum onu daha da asabi, daha da sinirli ve her daim tehdit altında hisseden bir kişiye dönüştürdü. Ne zaman kurtuldu biliyor musun Muzaffer? Çok ilginç ya. Birkaç yıl önce belki televizyonlara sık çıkmaya başladı ve böylece bir kendi potansiyelini, çünkü akademik olarak iyi, kendi potansiyelini dışarı atabildi ve insanlar da onun bu potansiyelini ilk defa gördüler. Ve bu görülünce ona ilişkin algı değişti ve o algı değişince bu aradaki boşluk kapanmaya başladı ya, adamda yavaş yavaş bir mütevazılık oluşmaya <laughs> başladı. <laughs> Çünkü
Peki şey de var sanki burada, iktidar değil de güç zehirlenmesine yol açan şey sanki iktidarsızlık gibi geldi. Öyle bir anlattın. Ama katılır mısın? İktidar mı, iktidarsızlık mı insanın güç zehirlenmesine iter?
şöyle bir düşüncem var. Güçlü olma meselesiyle ilgili bu ama. Şimdi güç izafi bir şey. Ve çoğu zaman en büyük güç soyut güç. Şöyle diyelim. Eğer diyelim ki kas gücüyle ilişkili bir durum. Diyelim ki sınıfın en güçlü erkeği olmak isteyen 3 kişiden bahsediyoruz. Bu 3 kişi bir şekilde diğer sınıfın erkeklerini kendilerinin fiziksel olarak daha güçlü olduğuna inandırmışlar. Bak burada önemli kelime inandırmışlar. Neden? Çünkü sınıfta herkes herkesle yumruk yumruğa kavga etmedikçe en güçlünün kim olduğunu bilemeyiz. Fakat genellikle sınıfta 3-4 kişinin görece daha güçlü olduğu ön kabul olarak herkesin zihnindedir. Bu geriye kalan kişilerse kendi aralarında hangisinin daha güçlü olduğuna dair en aşağıdan örnek veriyorum ki daha somut olsun. Birazdan şeyi yükselteceğim, eli yükselteceğim.
Bunların normalde birbirleriyle her gün kavga etmelerini bekleriz, değil mi? Ama her gün kavga etmezler. Zaten ilk 3 ya da 4 kişi soyut olarak seçilmiştir. Fiziksel olarak en güçlüler budur. Neye dayanarak? Bir sürü arkadaşlıkta söylediğimiz gibi minik ipuçlarına dayanarak, ama bunlar hiçbir zaman realiteye denk gelmezler. Göstergelerdir bunlar. Bunlara göre ilk 3-4 seçilmiştir. Sonrasında da itişmede, kakışmada, bağırıp çağırırken sesi yükseltmede, olsa olsa yılda bir kez yumruklaşma sonucunda bu hiyerarşi kesinleşir ve bir daha değişmez. Ama bu doğru mudur? Değildir. Çünkü fiziksel olarak en güçlü olanın kim olduğu test bile edilmemiştir. Ötekileri bir şekilde inandırmıştır sadece. Bu yüzden bak şimdi en fiziksel durumda bile inandırıcılık ve ikna etmek ön plandadır güçlü olunduğuna dair. Çünkü güç her zaman soyuttur. Somut olan güç çok kolay üzerinden aşılınır. Eğer böyle olsaydı, somut olan güç önemli olsaydı hiç kimse güç kazanamazdı, hiç kimse güç yitiremezdi. Çünkü kendinde olan şey artık bir daha ortadan kaybolmazdı. Ama güç bir inandırma meselesidir. Şimdi en fiziksel durumda bile böyle olan mesele fiziksellikten uzaklaşmaya başladıkça tamamen soyutlaşır. Yani ikna gücü bütün güçlerin ana kaynağına dönüşür. Her şey bir kişinin başkalarını ikna edebilmesiyle ilintilenir. Peki en çok başkalarını ikna etmek zorunda olan kimdir?
İkna etmek zorunda olan kişi, yani güç sahibi olmayan.
Müthiş. Evet, muhteşem işte. Neden? Kendisini güçsüz hissetmeyen hiç kimse başkalarını güçlü olduğu konusunda ikna etmeye girişme zahmetine girmez. Çünkü bu çok zahmetli bir iştir. Riskli bir iştir. Neden? Şimdi sürekli olarak bir güç algısı yaymak, güçlü olduğunu belirtmek tam zamanlı bir iştir. Çünkü bir kere bile buna dair algı yaymada başarısızlık gösterilirse oradan bu yapı sökülebilir. Tek bir aralık boşluk bile gücün gerçekten var olmadığına ilişkin algıyı oluşturabilir. Ve bir kere orada bir gedik açılırsa herkes o gediğin içinden tıpkı İstanbul alınırken surların içinden Topkapı'dan girildiği gibi girer ve kent düşebilir. Bu yüzden en güçsüz olan versiyonlar kendilerini her taraftan ve her daim ve 24 saat 7/24 hem de çerçevelemek ve ne kadar güçlü olduğunu defalarca telkin etmek, başkalarını buna inandırmak zorunda kalırlar. Ve bence bir ömür boyu sürebilir.
Yıllarca sürebilir mi bu? Bir ömür boyu sürebilir mi?
Bir ömür boyu sürebilir.
Oo, yandık o zaman yani.
<laughs> <laughs> Ve şimdi bak komik olan yeri söyleyeceğim. Güç yayarak elde edilen ilişkilere ve sana katılan kişilere arkadaş demiyoruz. Ne diyoruz? Yandaş. Senin başta söylediğin şey. Rıza gösterme meselesi sevgi bağlamında gösterilen bir rızaysa, yani kişiyle olan iletişimde onunla yan yana arka arkaya durma bağlamında söylüyorum. Rıza üretilen mesele güç bağlamındaysa orada bir dostluk ve eşitler arası sevgi ilişkisi değil, bir yanında durma zorunluluğuyla durma meselesi ortaya çıkıyor. Ve şimdi daha komik bir şey söyleyeceğim. Yandaşlarla yandaşın yanında durduğu kişi arasında ortak bir özellik vardır. <laughs> Nedir? Güçsüzlük. İkisi de güçsüz olduğunu düşünür. Yandaşları yanına toplayan çıpa şöyle bir karakterdedir. Onlardan farklı olarak sadece. Güçlü olduğuma dair bir algı yayacağım ve bunu kendimi merkeze koyarak yayacağım. Yandaşsa şöyle der. Güçlü olduğuma dair bir algı yayacağım. Bunu kendime merkeze koyarak değil, merkezde olan bir figüre yapışarak yapacağım. İşte buna yandaş, kendini merkeze alan güçsüze ise yandaşların çekim merkezi diyoruz.
Hı hı.
Belki kanaat önderi, işte belki siyasetçi, belki ekonomist, belki bir şirket yöneticisi. Ama bu böyledir. Şimdi şuraya geleceğiz. Bu önemli bir ayrım olacak şimdi konuşacağımız. Kendinde bir güç sorunu görmeyen birey, kendi kendisini bir güç merkezi olarak sunmaya gereksinim duymayacak. Çünkü keyfi yerinde. Keyfi yerinde olan birisi, yani şunu söylemek istiyorum bununla, keyfi yerinde olan birisi rasyonel olarak şunu şunu yapsaydım iyi olurdu diye aklından geçirebilir. Ama keyfi yerinde olan birisi eyleme geçmez. Eyleme kim geçer? Keyfi yerinde olmayan kişi. Keyfi yerinde olmaması için de o güçsüzlük hissinin kendisini her konuda geriye çektiğini hissetmeli. Bu yüzden de onu yok etmek zorunda kalmalı. Şimdi bak, geleceğimiz nokta trajikleşecek. Ne kadar büyük bir güç gösterisine ihtiyaç duyuyorsa kişi, o kadar büyük bir güçsüzlük hissediyor olmalı. Çünkü bu büyük güç gösterisi için bir sürü örgütlenmeler yapacak, bir sürü zaman harcayacak, para harcayacak, kendini riske atacak.
Ve bunu sürekli yapacak ve bir kere bile açık vermeyecek. Bunları yapabilmek için kendisini çok aşırı kırılgan ve güçsüz hissediyor olmalı. Bu yüzden iç ve dış arasında dehşet bir farklılık ortaya çıkacak. Yandaşlar için de şöyle demiştik. Onlar da kendilerini güçsüz hissediyorlar ama merkezdeki kadar güçsüz değiller. Yani o kanaat önderine dönüşen, kendini çıpa yapan kadar güçsüz hissetmiyor. Bu yüzden onun kadar risk almayacak, onun kadar çabalamayacak ve diyecek ki hazır bu kadar çabalayan biri var. Ben normal hayatıma da biraz devam ederim ama onun yanında da dururum. Fotoğrafta onunla beraber de resim çektiririm ve onun olan bütün itibardan ben de bir şekilde yararlanırım. Kimin ittifakını gördük? Güçsüzlerin ittifakını. Güçsüzlerin ittifakının yaydığı algı ne? Erişilmez bir güç. Peki güçsüzler kime karşı ittifak yaptılar? Sağlıklı bireye karşı. Sağlıklı bireyin peki bir cemaat ya da cemiyet içinde bulunma zorunluluğu var mı? Yok, çünkü keyfi yerinde, kendinden memnun. Fakat şöyle bir gariplik oldu. Güçsüz hissedenler birleştiler, kendilerine de en güçsüz olanı lider yaptılar ve bütün algıyı ne kadar da güçlüyüz üzerine inşa ettiler ya. Onun karşısında kalan kendinden memnun birey ve kendini güçsüz hissetmeyen birey o zaman reel olarak güçsüz kalmış oldu. Yani bir sahte güçlüler topluluğu ki güçsüzlerden oluşuyordu. Güçlü olan karşısında ikna edilmiş bir güçlülükle kendi gücünü ortaya koymuş oldu. Realitede var mı? Yok. Sahtelik. Bir şey daha. Elias Canetti'den geldi aklıma. Kitle ve İktidar kitabından. Şöyle bir yeri var. Çok güzel bir kitap hakikaten. Diyor ki kitle hiçbir zaman hiçbir yerde tam bir kitle olarak kurulmaz. Her zaman 2 ya da 3 kişi önce bir araya gelir. Çekirdek odur. Onları bir arada gören kitleler bir süre sonra kendiliğinden oralara akarlar. Ve bir sorun olduğunda da ilk sonradan akan bütün kitle dağılır gider. Neden? Madem insanlar kendi güçsüzlüklerinin üstesinden gelmek için en güçsüz olanın güçlüymüş gibi koyduğu çıpanın yanına gidiyorlar. O çıpa bir gün güçlü olmadığı deşifre olursa bütün o yapışan yandaşlar hemen ayrılacaklar ve gidecekler. Çünkü burada onları birleştiren şey ne bir hayat görüşüdür, ne bir ideolojik yaklaşımdır, ne bir sınıfsal avantaj sağlamadır. Güçsüzlerin güçlü olmak için bir otobüsün içine sıkış tıkış binmeleri gibi bir şeydir bu yani. Ve otobüs şoförünün güçsüz olduğunun deşifre olmasıyla beraber herkes otobüsten iner. Bu yüzden Yandaşlarla doğrudan bir iletişim kuracak bir ilişki biçiminde yandaşları kendine mıknatıslayan kişinin her daim güçlü olması gerekir. Arkadaşlıkta böyle bir şey yoktur, biliyor musun Muzaffer? Arkadaşlar birbirlerine kendi zaaflarını açabilen kişilerdir. Arkadaşlar kendi başarısızlıklarını, kendi yetersizliklerini, özgüvensizliklerini, güçsüzlüklerini birbirleriyle paylaşabilen, bu konuda birbirlerinden akıl, fikir, hissiyat desteği alabilen kişilerdir. Bir muktedirle yandaşları arasında asla böyle bir iletişim olamaz. Asla. Muktedir, muktedir olduğunu ne zaman yatsır, yani benim de yardıma ihtiyacım var der, o an o biter. Bu yüzden ne görürüz? Güçlü kişiler kendilerini güçlü kişi olarak pozisyonlamak zorunda hissetmezler ve daha dışa açıktırlar. Kendilerini şöyle gösterebilirler. Bugün canım sıkılıyor, hayatta şu başarısızlıklarım var, hayatta şunu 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 başarmayı beceremedim, şu şu konularda yeteneğim yok. Diğeri ne der biliyor musun? Her şeyim ben. Ben her şeyi bilirim. Hiçbir şeyi sizden öğrenmem ben. Ben her şeyi bilerek geldim. Her konuda güçlüyüm. Biz her konuda kitlemizin arkasındayız. Biz kitlemizle yekpare bir bütünüz. Hata yapmayız. Her şeyimizle kusursuzuz. Çünkü saklaması gereken çok fazla kusur var.